Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahal azim. Estağfirullahel kerim. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Abdesti bozan durumlar nelerdir? 1, 2, 3, 4 madde anlattık, öğrettik, söyledik. 5. madde, kısaca özetlememize gerek yok. Her gün özetliyoruz da. Ama dün <clears throat> kan çıkmasından, vücudun herhangi bir uzvundan, herhangi bir yerinden, yani normal kanallar hariç, kanın çıkması durumunda abdestin bozulacağı, kan, irin ve cerahat gibi şeylerin çıktığı, elimizden, kolumuzdan, yüzümüzden <clears throat> bunların abdesti bozacağı. Ama çıktı da olduğu yerde kaldı. Toplu iğnenin ucu kadar çıktı, olduğu yerde kaldı. Genelde bunu soruyorsunuz bana, bizlere genelde. Hocam bak abdestim bozuldu mu? Yani hafifçe bir kan çıkmış ama yayılmamış. Bizlere dedik, burada okuduk. Eğer kan çıktıktan sonra akmıyorsa, deri üzerinde, vücutta yayılmıyorsa, olduğu yerde kalıyorsa abdest bozulmaz. O şekilde namazını kıl, namazın kalmasın demiştik. Ama siz yine de <clears throat> her ihtimale karşı <clears throat> abdest alırsınız. Ama yani namaz kazaya kalmaktansa, kazaya kalacaksa, cemaate yetişemeyeceksiniz bu durumlarda abdestiniz bozulmadı, bozulmaz çünkü devam edebilirsiniz. Ama rahatsanız, kalbim mutmain olsun diyerseniz, vaktiniz varsa tekrar abdest, zaten bunları alıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ama genelde sorduğunuz sorular içerisinde hemen elini getir hocam, abdestim bozulmuş mu diyor. Hafifçe kan çıkmış. Yani bunlarda tereddütünüz olmasın. Yani caminin içinde geliyor hocaya soruyor. Gerek yok yani. Eğer yayılmamışsa, üzerinde kalmışsa olduğu yerde o abdesti bozmuyor. Ya kolaylık. Ne kızıyorsunuz yani? Kolaylıkları anlatıyor size. Kimse duymasın. <laughs> Hay Allah. Evet, 5. madde. <clears throat> Aklın idrak gücünü gideren durumlar abdesti bozar. Hani ayet-i kerimede geçiyor ya, Allahu Teala Serhoşken namaza yaklaşmayın. Namaz kılmayın yani. Mesela bazıları namaz kılmayanlar, gerçi bunu kullanan çok yok da, serhoşken kelimesini söylemiyor da, hocam burada namaz kılmayın yazıyor. Ayette namaz kılmayın yazıyor diyor. Ne zaman namaz kılmayın? Öncesini okusana bir. Serhoşken namaz kılmayın. Yani idraki giderecek. Bakın, demek ki serhoşluk veren şeyler Allah'la aramızı açıyor bizi. Namaz kılamıyorsun, Kur'an okuyamıyorsun, ibadet edemiyorsun. Ne acayip bir şey değil mi? Serhoşluk veren alkol yani alkol. Değil insanlarla aramızı zaten açıyor da kavga, gürültü, bir para, yani kötülüklerin en başında onu aldın mı karışıyor iş. Ne yaptığını bilmiyor. Ben mi yaptım diyor sonra. Yani Allahu Teala dahi, Allahu Teala bile <clears throat> namaz kılmayın diyor yani. O şekilde. Allah'la aramızı açıyor. Yani idrak, şuur, akıl gitmişse namaz kılamıyoruz. O halimiz geçtikten sonra kendimize gelirsek namaz ancak kılabiliyoruz. İşte abdesti de gideriyor. Bayıldık, serhoş olmak, uyumak, bayılmak, akıl hastası olmak, serhoşluk ve sara nöbeti bunlar arasında sayılabilir diyor burada. Yani kendimizden geçmek. Kendimizden geçmek durumu abdestliyken abdesti bozar. Anlaşıldı mı? Var mı başınıza geldi mi böyle bir şey yani? Gelmiştir mutlaka ya. <clears throat> Yani bunların hiçbirisi başınıza gelmese bile uyumak başınıza geliyor değil mi? Uyuyoruz yani. Ama uyumanın da bir tabii ki kuralları var. Gerçekten uyumak demek ne demek? Düşmek demek. Kendinden geçmek demek. Yani ben oturabiliyorsam hem uyuyorum hem oturuyorum. Uyumak değil demek değildir yani. Uyusam düşerim yani. Bunlara bakalım. Demek ki bayılmak abdesti bozuyor. Serhoşluk abdesti bozuyor. Sara nöbeti diyoruz biz. Böyle hastalıklar var. Bunlar geldiği zaman abdest bozuluyor. Bu gibi şeyler akıl gidince, kendimizden geçince abdest bozuluyor. Tekrar abdest almamız gerekiyor. Yan yatarak, yan yatarak veya bağdaş kurarak veya dirseklere dayarak, dirseklere dayanarak.
Yahut ayaklarını oturak yerinin altından bir tarafa uzatarak yahut namaz dışında secde eder gibi bir halde uyumak abdesti bozar. <clears throat> Yani herhangi bir yere destek alarak uyumuşsanız, kendinizden geçmişseniz o abdesti bozar. Yani dayanmak böyle. Bu şekilde uyumak. Ayaklarını uzatarak. Çünkü öyle düşme imkanı yok. Ama şimdi siz bu şekildesiniz. Böyle yapar. Böyle yapar değil mi? Uyukladık dedim. Uyukladık. Yanına kendinden geçmedi yani. Geçerse zaten düşersin. Bu gibi durumlar yan yatarak, rahat bir şekilde bağdaş kurarak, yan dayanıyor bir tarafa, destek var. O zaman veya dirsekler böyle uyuma. Dirseklere dayanarak veya oturak yerinin altından bir tarafa ayakları uzatarak, ayakları uzatmak, rahat bir şekilde bir yere dayanmak. Secde eder gibi böyle bu şekilde yatarak, bunlar uyuma, bu şekilde uyumalar abdesti bozar. Uzanarak uyumak zaten abdest bozar. Uyumuşsa. Ama bu şekildeki uyumalar da abdesti bozar. Yani buradaki ana tema abdestin bozulup bozulmadığını anlatan bize sebep, bir yere destek alarak uyumak abdesti bozar. Yine herhangi bir şeye yaslanıp yaslandığı bir şey çekildiği takdirde düşecek olursa ve kalçaları da yerde değilse abdesti bozulur. Ya düşüyorsa. Çünkü gevşeme hali bu şekilde bir yaslanma ile son noktasına ulaşmış bulunur. Arkadaşlar, uyuduğunuz zaman, insan uyuduğu zaman ne yaptığını bilmez. Arkadan mı geldi, önden mi çıktı? Bunlardan haberi olmaz. Bir yere mi dokundu, ne yaptı bilmez yani. Bu nedenle uyuduğunuz zaman esas bu sebeplerden dolayı bozuluyor abdest. Belki yerlendin uyurken. Belki olmayacak işler yaptın yani. Farkında değilsin. Bunlardan dolayı abdest bozuluyor. Bu nedenle senin böyle bu şekilde uyuman bir şeyleri kaçırman demektir. Ama sen farkında değilsin. Bunlardan haberin yoktur.
Bu nedenle abdest bozuluyor. Uyuduğumuz zaman vücut gevşiyor, salıyor kendisini. Bu nedenle nereden ne kaçırdığını bilmezsiniz yani. Ölüm hali gibi. Ölü nasıl, affedersiniz, özür dilerim, öyle meyit yatırırsınız böyle musallaya, cenazeyi teneşire yıkamak için. Salar yani, vücutta çıkar, çıkacak olanlar çıkar yani. Tutmaz ki. Uyku halinde böyle yani. Yarım ölüm, uyumak yarım ölmek demek diyoruz ya. Onun için vücut ne yapacağını bilmez, ne yaptığını bilmezsin. Bu nedenle abdest bozulur bu şekilde. Uykuyla birlikte his kaybolur. Bu durumda kalçalar boşlukta kalırsa gevşeme hali sebebiyle yellenme meydana gelebilir. Burada abdestin asıl bozulma sebebi işte bu yellenme halidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Göz makatın bağıdır diyor Peygamberimiz. Gözle makat birbirine bağlıdır. Bu bakımdan uyuyan kimse abdest alsın. Göz makatın bağıdır. Gözler uyuduğu zaman bağ çözülmüş olur. Efendimiz bu kadar net anlatmıştır. Gözler kapandığı zaman makatın bağı çözülmüş olur. Bağı çözülürse oradan ne geldiği, ne zaman geldiği, nasıl geldiği bilemezsin. Gözler yumuldu çünkü. Bilemezsin. Bu duruma göre namazda, kıyamda, rükû veya secdede iken yahut namaz dışında bu durumlarda olup uyumakla abdest, yani <clears throat> kıyamda, rükû veya secdedeyken yahut namaz dışında bu durumlarda olup, yani şimdi uyuklama diyoruz ya veya namaz kılarken, yani şimdi bazen görüyorsunuz, adam uyudu ya namazda falan diyorsunuz. O uyumak değil bakın. Uyusa düşer. Göz yumulursa bağ çözülür. Vücudun bağları biter yani. Bağlı kalmaz. Düşer yani. Otururken de böyle. Böyle yapıyor ama düşmüyor adam. Bu uyumak değil. Yani bu şekilde abdest bozulmuyor. Bu ince noktayı anlayın. Düşmüyorsa adam abdest bozulmuyor. Ya bunlar birer ruhsattır. Ama hakikaten böyle adam akıllı uyukluyor ya adam böyle. Geliyor gidiyor. Ya git abdest al da abdestin kendine geldi ya. <laughs> Gider değil mi adam? Ama yani kalkacak, bak cemaate duracağız veya namaz vakti geçiyor. O halde abdestin bozulmadı deyip namaz kılabilirsiniz yani.
Ama şimdi yani hakikaten böyle uyuklayıp duruyor adam. Ya abdest almasında hayır var onun ya. Kendine gelmesi için yani. Abdest, git abdestini al gel deriz yani. Akıl var, mantık var. Ama ruhsat olarak bunu bilin. Yani böyle oturmakla yere düşmedikçe, bir yere dayanmadıkça uyukluyorsanız bu abdesti gidermez. Ama vela illa vela ki giderir. Ama diyorum ki yani namaza kalkacağız, cemaate başlayacağız, namaz kılınacak. Siz o anda karar verin işte. Ben namazı kıldım, abdestim gitmedi, abdestim bozulmadı deyin yani. Ama rahatsanız, yani zaman var, bir acelen yok, işin de yok, git abdest al gel. Odur yani.
Hocam bunun dakikası var mı ya? Yani 15 dakika adam böyle gidip gelebilir mi?
Yani düşmüyorsa tamamdır yani, düş.
Yok. Al 15 dakika hocam. Yani veya 20 dakika.
15 dakika gidip gelemez ki zaten, mutlaka düşer yani. 15 dakika sen böyle yapıyorsun, sen gidersin sen. Uyumuş sayılırsın. Uyursun yani, uyursun. Ona imkan yok. Adam birkaç defa böyle yapıp geliyor. Ama bu düşmüyorsa bu uyumak değildir yani. Kendindedir adam. Aşağıdan salmaz ya, affedersiniz. Yani diyor ya Efendimiz, göz makatın bağıdır. Bu bakımdan uyuyan kimse abdest alsın. Yani gözün yumulmasına bağlı. Yumulmadı demektir zaten. Kendinde demektir. Kendindeyse adam kendinden çıkanı bilir. Farkında olur yani. Bu kadar kendinden geçmiş demek değildir bu. Onun için abdestli olarak değerlendiriyoruz bunu. Abdesti bozulmadı olarak değerlendiriyoruz. Ama illa ve lakin git abdest al diyoruz yani. Kendine gel kardeşim ya, git bir abdest al gel diyoruz yani. İşin aslı da böyledir. Bu kadar kendinden geçecek şekilde uyuklama varsa abdest almak lazım. Ama bir ruhsatı değerlendirmek istiyorsa bu şekilde uyuklama abdesti bozmuyor. Anladınız değil mi? Yanlış anlamayın yani. Uyukladı uyukladı adam da namaz kıldı, abdesti bozulmadı dedi demeyin hoca. Hoca öyle dedi demeyin yani. Dışarıda bunu büyütürler. Burada izahını anlamazsınız, bu şekilde anlatamazsınız. Dışarıda büyütür insanlar. Uyuyunca da namaz, abdest bozulmuyormuş. Oraya kadar gider yani. Hoca böyle anlattı diye ne kadar gider. Çünkü senin anlattığın gibi kalmaz iş. Bunu ruhsat olarak bu şekilde bilin, olmaz mı? Yani uyuklamak, şu şekilde uyuklamak abdesti bozmuyor. Çünkü kendindesin, kendini biliyorsun demektir. Rabbim affeylesin inşallah.
Bunları ruhsat olarak kullanalım. Zaten bunları ortaya çıkarmak, bunları öğretmek için bunları okuyoruz. Yoksa bu ana şeyleri siz biliyorsunuz zaten. Nasıl, neden abdesti bozuldu, niçin bozuldu, hepiniz çoğunuz biliyorsunuz. Ama bu ince noktaları anlatmak için okuyorum bunları size.
Evet.
Ama bunları dışarıda siz anlatamazsınız. Çünkü anlatırsanız yanlış anlaşılır. Siz bunları ruhsat olarak bilin bu şekilde. Rabbim affeylesin cümlemizi, ibadetlerimizi makbul eylesin. El Fatiha.